Montaj ortamında yeni bir örnek yapalım. 2 numaralı klasöre gideceğim. Burada bir kahve potu yapacağız. Montajını yapacağız. Bu dosyalara yine Solid Edge'in kurulum klasöründen ulaşılabilir. C sürücüsü, Program Files, Solid Edge ST7 ve Training klasörü aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Burada Coffee Pot isimli ilk dosyayı sürükleyip bırakıyorum. Yine kendim 2 numaralı klasörden daha rahat çalışmak için bunu kullanacağım. İlk attığım parça gövde parçası ve bu tam tanımlı olarak ground ilişkisiyle bırakılıyor. İkinci parçam şuradaki strap handle isimli parça. Tutup attım. Şu merkez bu gövdeyle eş merkezli olacak. Dönmeye karşı kilitlemek istediğim anda bunu şimdiden yapabilirim. Veya tekrar dönmeye açabiliriz. İkinci ilişkim şu olacak. Bu yüzeyle, şu alt taban yüzeyiyle 45 mm eksi yönde 45 mm olmasını istiyorum. Şuradaki üst kenarı verdiğimde 45 mm'lik ilişkiyi görüyorum. Eğer herhangi bir anda parçanın üzerine gelip ilk verdiğim ilişkiye rotational lock dersem bu parça tam tanımlı hale gelecektir. Yine bu parçayı tam tanımlı yapmadan önce bir miktar döndürmek istiyorsak drag component ile ilgili parçayı kendi ekseni etrafında rotate komutuyla döndürebiliriz. Örneğin şuradan izometrik bakarken şu kısma dik bakmak istiyorum. Z yönünde birazcık döndürüp bırakıyorum. Bu yöndeyken şuranın her zaman ZX düzlemine paralel olmasını istiyorsam Edit Definition deyip float ilişkisiyle birlikte şu yüzeyin şu yüzeye her zaman paralel olmasını sağlıyorum. Yine parçam tam tanımlı oldu. Diğer parçalarını çağırıyorum. Şimdi kolunu yerleştirelim.
Örneğin bu düzlem şu düzlemle, yine benzer şekilde bu delik merkezi delik merkeziyle hizalanacak. Şöyle bir yöntem göstereceğim şimdi. Seçmek istediğiniz bölgenin üzerinde beklettiğinizde kursoru mouse işaretinin yanında küçük bir mouse işaretinin belirdiğini görüyorsunuz. Bu işaret çıktığı anda mouse'un sağ butonuna tıkladığınız anda Quick Pick penceresi açılacaktır. Quick Pick penceresi şu işe yarar. Hangi yüzeyi seçmek istiyorsak o yüzeye ait seçim menülerini gösterir ve buradan biz seçimi kısaca yapabiliriz. Örneğin şu anda ben oradaki delik merkezini seçmek istiyordum ama burada bana delik merkezi için bir öneri sunmadı. Hafif döndürüyorum. Üzerinde bekledim. Sağ klik yaptım. Ekseni seçti. Şuradaki eksen. Şu. Bu eksen gelecek. Şuradaki eksenle eş merkezli olacak diyorum. Benzer şekilde bu parçanın şu yüzeyi açılı bir yüzeydir. O yüzden ZX düzlemine paralel yapamam. Yeşil renkte gördüğümüz parçanın referans planlarını göstermek için Construction Display komutunu kullanıyoruz. Bunlar normalde yeşil parçaya ait olan unsurlardır. İşte koordinat sistemleri, referans planları, skeçleri, eksenleri gibi veya yüzeyleri gibi özellikler var burada. Show referans plan deyip yeşil parçaya ait referans planları gösteriyorum anlık olarak ve ön düzlemini seçip buradaki ZX düzlemine paralel hale getiriyorum. Şekildeki gibi tam tanımlı bir yapı elde ettik. Tutup diğer parçalarını çağıracağım. Üstteki filtre kısmı. Örneğin şuradaki yüzey buradaki yüzeyle oturacak. Bu merkezde, bu merkezde oturacak şekilde montajlayabiliriz. Yine bu montajı daha sonradan veya önceden yapabilirdik bunu. Lock Rotation diyorum ve tam tanımlı hale getiriyorum. Son kısmı top bölümü. Şimdi bu tabağın düzlemini seçip en üstteki düzleme yerleştiriyorum ve dönmeye kilitleyerek merkezlerini montajlıyorum. Şu anda montajımız tamamlandı.
Herhangi bir anda montaj ilişkilerine müdahale etmek için ilgili parçayı seçip ilgili montaj ilişkisini bulup istediğim müdahaleyi yapabilirim.